Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Mesleki resim dersimizin 5. örneğini çizeceğiz. Evet, şu an 17, 28 olarak çizdik. 100 aşağı indik. 72 yazıyor, 36 yazdık. Sonra 65 ölçüsünü verdik. Sonra 90 aşağı indik. 54 sola doğru gittik. 8 bir çizeceğiz. Sonra 18 çizeceğiz. Evet. Sonra radiusunu çizeceğiz. 28 olarak. Tanjant tanjant radiusla yapacağız. Evet arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aboneler ücretsiz. Şimdi Circle Center'ı kapatıp tanjantı açacağız. Ondan sonra line'la düz bir çizgi çizeceğiz. Aynısını üstte de yapacağız. Gene anlamadığınız bir yer olursa yorumlardan yazın. Yorumları takip ediyorum arkadaşlar. Cevap veririm. Evet. Şimdi o ortanın 30, 36 olması, bir de bakın iki tane daha çizgi var ayrıyetten. 36 olan delikli olan çizgi. 36'dan bir daha düşüyoruz 18'e. Sonra bir 18 daha ekliyoruz. Yani 18, 36, 54 olarak düşünün. Evet, trimledik şu an. Center'ı açtık. Evet. Bir 18, bir de 54 çizeceğiz. Sonra 45 derecelik açı vereceğiz. Evet. Şu an 45 derecelik açıyı vereceğiz. F8'i kapatacağız. Diğer türlü veremeyiz. F8'e basarsanız 90 derece dikmeyi kapatır. Çaprazda iner çizgilerimiz.
Evet. Şimdi ortaya çiziyoruz. Ondan sonra oraya trimleyeceğiz. Oraya 16 değil 18 olarak çizeceğiz. Aynısını sola atacağız. Mirror'la. Evet. No dedikten sonra mirror'ladık. Şimdi trimleme kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Evet. Şekli oturtmak için. O sarı yeri de çizeceğiz. Sileceğiz. Evet arkadaşlar. Görüyorsanız çizim bu kadar. Şimdi ölçülerini belirleyeceğiz. Annotate kısmından center mark çizgilerini belli edeceğiz. Evet, görüyorsunuz. Şimdi aligned 100 orası, 90 diğer taraf. Buradan burası 90. Evet. Yan tarafı da 54. En soldan sağa 54. Şimdi diameter ya da radiuslarını belirleyelim. Evet, burası orada radius 16 diyor. Biz 18 olarak yaptık. Tam denk gelmesi için. Evet, şu an radiuslarını belirliyoruz. Radius 28. Burası da 28. Evet. Orası 65. Evet, diameter'la diğer ölçülerimizi belirliyoruz.
Unutmayın arkadaşlar, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Destek olursanız teşekkür ederiz şimdiden. Faydalı olabildiysek ne mutlu bize arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz. Diameter'larını çiziyoruz. 16, 36, 28 görüyorsunuz. Hepsi doğru. Bir dediğim gibi orta radius 16 yazıyor. Biz 18 yaptık onu tam oturması için. Şuraya bir daha 45 derecelik açı yapıp 45 derece olduğunu gösterelim. Evet arkadaşlar, onunla çizdik. Unutmayın, F8'e bastığımız zaman 90 derece dik. Bir de F8'i kapattığımız zaman bu sefer çaprazda götürebiliyoruz. Evet, 45 derecelik açıyor. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.